Evet arkadaşlar, bir kez daha Sayın Paşa Beyefendinin yıkanma videosuna tanıklık etmiş olacaksınız. Tabii kendisi şu anda banyoya girmek istemediği için bir takım dayatmalarla banyoya sokacağız kendisini. <laughs> Sayın Oğuzhan.
Merhaba. Eyvallah aga. Evet.
Nasıl sokmayı düşünüyorsun arkadaşı?
Ee, şimdi son kez güzellikle kendisini çağıracağım buraya.
Bakalım.
Bakalım ne yapacak. Paşa gel oğlum buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar terse kaçmakta.
Evet, hiç sevmiyor suyu.
Bunun için e, tek bir taktiğimiz var. İt kopartan taktiği.
Evet, it kopartan taktiği.
<laughs> Evet, onun için gel bakalım paşacığım.
<laughs> Eyvah eyvah kaçıyor.
Bakayım. Burada dur. Burçi. Allah! Burada bak. Bu it kopartan taktiği arkadaşlar böyle. Bu şekilde. Bunu şimdi banyoya sokmak biraz zor tabii. Allah! Ha, şimdi dur. Şimdi dur. Eyvallah. Evet, bunu bırakırsanız kaçar ama bu kaçmayı göstermiyorum ben size. İçeri sokmak zor biraz. Evet, gördüğünüz gibi.
Evet, pati atıyor, atmış patinin tekini.
<laughs> Şşş, Burç. Aha, Burç, Ege. Dur. Burç. Dur. Evet paşa.
Hı. Bak hiçbir şey yok oğlum. Bak gördün mü, koltuğuna hiç değdi mi?
Evet. Ama bıraktığımız an çıkması muhtemeldir.
Bıraktığınız an istersen bir ufak bir deneme yapalım. Evet, şu an hayvan bakalım hissedecek mi? Evet. Bir hamle gelebilir her an paşadan. <laughs> Etrafı süzüyor. Evet.
Gelmek üzere.
<laughs> Her an bir hamle gelebilir.
Hayret, daha bir hamle gelmedi kendisinden. Acaba hamle geleceğini biliyor bize yani.
Hmm, o da bizi denetliyor kurnaz.
Yok yok, kaçmaz artık, kaçmaz.
Yok yok, kaçmaz.
Kaçmaz artık, kaçmaz.
Mümkün değil.
Mümkün değil, kaçmaz artık.
Mümkün değil yani. Bu saatten sonra hayatta kaçmaz. Otursa bile emin olabileceğiz tamamen kaçmayacağına da oturmuyor.
Aynen.
Otur oğlum oraya. Paşa. Otur oraya. Allah.
Evet. Bu tarafa doğru.
Korkuyor ya şu anda.
Aynen. Bak sırf aklıma kaçmak var ha. Başka hiçbir şey yok. Allah fırlama. Allah. Allah hey. Bak. Bak. Bak bak bak. Allah hey. Şi. İki. Evet. Sıra sabunlanma bölümünde paşam. Hayret daha kaçmadı değil mi abi?
Hmm.
Ama şimdi bir kopartanlık yapabilir.
Yok yok, alıştı artık. <laughs> Ciddi diyorum lan, makara yapmıyorum, alıştı.
Harbiden alıştı ama. Psikopat kral. Vallahi. İki.
<laughs> Yapma yapma hayvan ya.
Hadi bakayım. Böyle. Yok be şeyden öpüyor. Şöyle bak. Görüyor musun?
He aynen lan.
Bak biraz bak bak bak. Allah.
Güzel sonuna sonuna coçukla.
Dur lan. Böyle. <laughs> Anam oğlum uslu duruyor, uslu duruyor. Anam kurban keseceğim. Dur patilen de ver. Ver pati oynatman da ver. Ver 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 ver. Aha geri çekiyor bak bak. Ver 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 ver. Ah benim oğluna.
Brış, brış. Paşa. Korkma korkma korkma. Allah.
Allah buraya lan.
Allah.
Dur dur dur.
Evet, paşadan ka-
Kurnaz seni. Lan dur gel. Allah.
paşadan kaçma çabaları demek ki.
Kurnaza bak sen bak uyutuyor bizi nasıl da. Oğlum sen çakalsan biz de çakalız aslan.
Şş, paşa.
İbneye bak alıştım alıştım ya.
Biz aslanlara söz verdik, çakallara yem olmayız.
Aynen. Dur. Dur kafayı da yıkayacağım. Şöyle dön. Şöyle yan dön. Yan dön yan. Aa, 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 dur dur Allah. Dur buş. Ay. Yan dön böyle ha. Ha. Kafanı yıkamadık paşa dur.
Yıka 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 yıka.
Eyvah, bıkbıklayacak, bıkbıklayacak. Geliyor. Brrr. Allah, Allah, Allah.
Allah var şey. Oy. Marca vereyim.
Kaçmaya geliyor.
Allah aşkına.
Allah.
Oy. Oy.
Evet arkadaşlar, bu Pitbull'un yıkanma macerasında biraz köpekle haşır neşir olduk. Lütfen siz evinizde bu tarz şeyler fazla denemeyiniz.
Aynen. Yalama yapmayın.
Evet, sağ solu belli olmaz biliyorsunuz. Nihayetinde ittir havlar. <laughs>
Güneş tepedeyse gölge ayaklarımızın altındadır.
Evet. Evet, cokcoklamaya çalışıyor şu an.
Allah!
<laughs>
Allah! Köpeği!
Kafasına da şey yapsana. Oğlum bol keseden şey yapma lan.
Ha? Bak. Bak.
Az, azıcık ıslat şu kafasını.
Allah!
Islatma.
Islak ıslak abi olmaz mı?
Bol bol köpük, bol bol cokcokla.
Bak sana ne yapacağız biliyor musun çıkınca böyle bak.
Aynen yapacağız bak. Sırf onun sözünü veriyoruz.
Sırf onun için yapacağız sana. Kafasına bak, ne kadar yumuşacık oldu bak, ne kadar yumuşacık oldu. Dur bakalım göğsünü de yıkayalım dur. Allah. Dur oğlum dur, ayağa kaldıracaktım dur. Allah Allah, orada etmeye başladı köpek ya. Halk oyunlarını mı izliyorsun, ne yapıyorsun paşa? Allah. Popoyu da yıkayalım.
Oh. <laughs>
Güllüğü de yıkayalım paşa.
En güzel anı buydu. Mutlu son hesabı. Cokcokla cokcokla.
Ay. Oh ya.
Gustoza face match kozu.
Of suya bak, buz gibi olmuş amına koyayım.
Hazırlıklı ol ha. Atlamaya çalışır yine.
Aynen abi, önemli zaten.
Eyvah eyvah. Allah.
Oruç.
Oo, şam şam kokacağım birazdan. Allah.
Uruş uruş. Oğlum dur. At gagası.
Alaska kurtlarına benzedi at gagaga.
Sana bomba açacağım bak.
Şuna bak, şorta bak ya, sanki denize girdik çıktık. Yıka Toto'yu. Yıka. Ha.
on dakikadır paşayı yıkıyoruz.
Şey, arkadaş aygır muhallebisi olduğu için biraz geç yıkanıyor. Bak hala köpürüyor. Ama dur bak paşa, dur, kafayı öteki tarafa çevir. Zaten ha. Allah! Dur şurayı. Dur diyorum sana, dur dur dur. Dur dur diyorum sana, dur dur. Ya dur. Oğlum at muhallebisi, dur. Dur dur. Şş, ay. Dur sana. Paşa sana bir tane şarkı söyleyeyim mi?
Hmm.
Anamızın pa. Dur dur. Kafan çok köpüklüyor, dur. Kafası nasıl köpürüyor biliyor musun?
Hmm.
Ah.
<laughs>
Şu kalan ölü tüylerini alayım da bekle. Allah dur dur dur. Aa, dur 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 dur. Allah dur. Ayrı maması. Banyoda yıkayalım. Şşş, dur.
Ha, alışmıyor da ya bir türlü girdikten sonra.
Alışmıyor abi. İmkanı yok. Ama belki ileride bir ihtimal. Dur bekle, gıdıyı da yıkayayım bekle. Ben bir çıkartayım kendimi hoplasın.
Bilmiyorum ki.
Şuraya halı koyalım da daha kaymasın.
Oradayken havluyu şey yapıver üstüne.
He? Neredeyken abi? Ama çıkacak ya Allah. Gel.
Gel Paşa, gel oğlum.
Hayır.
Allah. Allah Allah yapma.
Allah. Bekle şimdi sana havlu şov var. Evet. <laughs> Gel bakalım balacıklı havluma. Dur.
Havlu şov başlıyor.
Burçin. Burçin hayır. Bak böyle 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 böyle. Ha aferin oğlum. Dur ama gitme. Ne yapıyorsun? Dur. Ha. Aa sallayacağım. Oy oy. Oraya gel aman aman ay. Sen daha yatakla zıplamadın değil mi?
Hı.
Sana onu da yapacağız. Yatakta zıplamacı var.
Yani yarın ben gidiyorum.
Evet son videolarımızı yapıyoruz. Gel bak vay. Burada böyle. Evet selam.
Ayaklar.
Ha parladı işte değil mi?
Hı?
Parladı.
Tabii.
Allah.
Hı.
Dur. Evet Paşa sen tamamsın. Bekle biraz buralarda çirkin de ben şu banyoyu temizleyeyim.
Otur oğlum oraya, otur Paşa. Otur oraya.
Çok tüy dökmemiş yalnız abi. Şu ilk dök, döktüğü tüyler gitmiş. Bak ikinci de hiç tüy yok görüyor musun?
Oğlum. Hı, bitti, korkma korkma artık. Bitti geçti. Aferin, otur oraya öyle.
İyi bak mis koktun et kargamıyorsun.